Be be. Sen dünyanın yedi harikasından biri misin? Tam bin altı yüz tane basamak var. Bir tane taş düştü. Ödüm koptu ya. Sen nesin? Mayın falan mı? Ben Peru'ya gidip Machu Picchu'yu göremiyorum, göremeyeceğim diyorsanız. <laughs> Be be. Şu manzaraya bakın. Sen nesin? Sen dünyanın yedi harikasından biri misin? Seni kim buraya nasıl yapmış? Ne güzel yapmış seni yapan. Ama güler yüzlü enerjik durduğuma bakmayın. Şimdi buraya nasıl çıktığımı, bin altı yüz basamak nasıl çıktığımı izleyeceksiniz. Ondan sonra burayı size anlatmaya başlayacağım. Hadi orayı izleyelim. Şuradan başladım yürümeye. Ha, daha çok var. Tabii ki de aşağısı buz gibiydi. Gittikçe, yürüdükçe, yukarı çıktıkça ısınıyor ve ben de yavaş yavaş soyunmaya başlıyorum. Şu dağın arasını görün. Şu dağın en tepesinde. Geliyor. Abi bu kaleyi kim yapmış böyle ya? Niye bu? Gittikçe de <laughs> çorabıma bakın. <laughs> İçeri kaçmış. Aa, su da getirmedim yanımda. Şu düzlük yol hariç tam bin altı yüz tane basamak var. Şimdi onlardan birincisini attık. Bismillah dedik. Ben galiba ayağımdaki ayakkabıyı çıkaracağım. Çünkü bunun teki iki kilo. Bu da iki kilo, dört kilo. Şimdi çoraplarla iki dakikaya oradayım. Bakın da görün. Yer biraz soğuk ama yapacak bir şey yok. Allah. Ayakkabı burada kalsın bence. Ama yukarıda lazım olabilir taşlardan. Hadi koşun. Koş koş koş. Anlaşılan burayı sadece iki ayaklı canlılar, yani bizler çıkmıyoruz. Başka misafirler de var. <laughs> Kalbim nasıl atıyor? Size kalbimin sesini dinlettireceğim. Dinleyin bakın.
Terledik, soyunduk. Şimdi yukarı çıktıkça rüzgar geliyor. Şimdi de üşümeye başladım. Umarım hasta olmadan bir an önce çıkıp ineriz. Neredesin be gala? Az önce bir tane taş düştü. Ödüm koptu ya. Şuradan taş düştü. Şu kadar. Gitmeye korkuyorum ya. Abo. Bir an önce koşalım tepe. Yoksa çünkü bu taşlar direkt buraya geliyor. Allah korusun. Bu kaleye yazın çıksan ayrı dert, kışın çıksan ayrı dert. Vallahi çünkü yazın çıksan terden ölürsün. Kışın da terliyorsun. Sonra soğuk. Kesin hasta olacağım. Bundan sonra beni hasta hasta izleyeceksiniz. Dağlara taşlara hiç o kadar yakın olmamıştım. Sen nesin? Mayın falan mı? Wow. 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 Woo! Kale şurada. Ben buradayım.
My baby maşallah. Yarınlarıma yandık baba sevda ocağında. Giden gider kalan kalır tabi yakmadım mı ben de çıktım. Dikkat et güzel düşmeden yürü.
Derman kalmadı dizlerde. İzlediniz mi? O zaman kaleyi anlatmaya devam. Wow. Wow. Oh my God. Vay canına. Huhu. Çok güzelmiş. Ama sen çok güzelsin. Bak bir de kışın böyle, bir de bunu yazın düşünün. Şuralar hepsi yemyeşil. Köyler. Şu an dağlarda kar var. Oh my God.
Buradan aşağı indin mi köye gidiyorsun. Buradan inmek daha kolay biliyor musun? Bilseydik buradan gelirdik gerçekten. Şu köye uğrardık, şuradan yavaş yavaş gelirdik. Buraya sen dünyanın yedi harikasından biri misin derken gerçekten abartmıyorum. Çünkü bu Peru'da bulunan Machu Picchu'ya çok benziyor. Onun biraz daha küçüğü olabilir. Böyle kocaman dağların arasında, dağların üzerinde dağları böyle yerle bir edip böyle güzel bir yer inşa etmişler. Burası kale olarak geçiyor. Bakın yolu görebilirsiniz. Bakın yolu görebilirsiniz. bin altı yüz basamak sonra buraya ulaşıyorsunuz ama basamaksız kısmı saymıyorum. Burası Nahçıvan'a yaklaşık otuz kilometre uzaklıkta falan, yarım saatte arabayla gelebiliyorsunuz. Bu güzel ve zamanında buraya ulaşılması, fethedilmesi zor olan güzel kalenin adı El İnce. Elince yani. Gerçekten de ince ince yapmışlar. Elinize sağlık. Bu kale ta onuncu yüzyılda yapılmış. Azerbaycan Atabeyliler zamanında yapılmış. Ta onuncu, ta onuncu yüzyılda. Düşünün, üzerinden tam on asır geçmiş. yirmi birinci yüzyıldayız. yirmi birinci asırdayız. Hemen hemen on bir yüzyıl geçmiş üzerinden. Merdiven nerede? Buradaymış. Bu kalenin ismi birçok defa değiştirilmiş. Bir de koskoca Timur, her yeri fethedebilen Timur, bu kaleyi zamanında binlerce kez akın etmesine rağmen kaleyi ele geçirememiş. Tabii o zaman bu merdivenler yoktu. Böyle yakından bakalım. Bakın şuralarda etrafı hep köy. Şurada da bir tane küçük bir göl var. Üstünde de kayık var. Böyle kalenin içine girdik. <laughs> Burada tuvalet bile var. Kale gerçekten temiz. Buranın bayağı ziyaretçisi oluyormuş yazın. Şu an kışın olduğu için ziyaretçisi yok. Bu kaleyi de haftada bir temizliyorlarmış. Gerçekten yani gerçekten çıkması aşırı zor bir kale. Ben hayatımda hiç bu kadar merdiven yürüdüm hatırlamıyorum. Hayatımda hiç dağları bu kadar yakından gördüğümü de hatırlamıyorum. Ama gerçekten şu tepeye çıktığınızda, şuraya çıktığınızda bütün yorgunluğunuz gidiyor. Çünkü harika bir manzara var. Dediğim gibi yazın gelirseniz çok daha güzel fotoğraflar, videolar çekebilirsiniz. Burada yiyeceğinizi falan da getirebilirsiniz ama çöpünüzü atmasanız güzel olur. Temizliyorlar ama biz tabii ki de doğayı kirletmeyelim. Şurası da böyle kalenin balkonu gibi duruyor.
Şurası da aynı şekilde. Vay canına. Normalde yüksek ihtimal buranın karlı olması gerekiyor. Çok yukarıda. Ama bu sene biliyorsunuz hiç kış yüzü göremedik. Şansımıza. Vallahi merdivenlere inmesi de bir zor. Ama ama nasıl çıktığımı düşününce inmesi kolay geliyor. Nahçıvan'ın gezilecek, görülecek çok fazla yeri var. Buraya da gelmenizi tavsiye ederim. Ama gelirken yanınıza su getirin. Böyle kuşlar, kartallar. Bak, kuşlara bak. Şu taşlar biraz tehlikeli ya. Böyle aralarında küçük olanları böyle sesler, kuşların çıkardığı seslerle ya da kuşlar üzerine dokununca aşağıya düşüyor. Az önce az önce videoda da izlediniz zaten. Öyle bir ses geldi ki dedim ne oluyor, dağ mı yarılıyor? Sağ olsunlar soluklanmak için böyle iki tane bank koymuşlar. Keşke bir tane çeşme olsaydı. <laughs> Bizim gibi suyu unutup gelenler için güzel olurdu. Kalenin böyle ışıkları da yanıyor gündüz olmasına rağmen. Bak böyle bazı lambalar yanıyor. Tam tam şu girişte çok rüzgar esiyor. Ses yankı yapıyor. <laughs> Be be. Ecelime susadım herhalde. Bak burada düşmüştü. Şimdi ses yaparak onları tekrar düşüreceğim. <laughs> Kafama düşüreceğim. Azerbaycan'ın biraz zorlu bir zamanına geldim. Kış malum. Azerbaycan'da yoksa o kadar gezilecek çok güzel yerler var ki. Böyle doğası zaten harika, mükemmel. Bir de Azerbaycan rüzgarı bana böyle sanki iyi geldi. Havası böyle biraz sanki beyazladım gibi. Gidecek o kadar köyleri falan var. Ama kışın olduğu için biraz zor. Buradan Ermenistan'a inşallah. Orayı da bir görelim bakalım. Takipte kalın, videoları beğenin. Takipte kalın kardeşlerim. Ben Peru'ya gidip Machu Picchu'yu göremiyorum, göremeyeceğim diyorsanız hiç o kadar zaten uzağa gitmenize gerek yok. Türkiye'nin hemen yanında kardeş ülkemiz Nahçıvan'da Machu Picchu'nun kopyası, minyatürü gibi bir yer var. Buraya hepinizi bekliyorum. Abartmıyorum, yaklaşık bir saatte zor çıkabildik. Ama beş dakikada indik. Vallahi düzlüğe geldiğime çok sevindim. Şükürler olsun. Oh be. Oh be.
Oh be.
Şu ne yapıyorsun?
Öyleyim.
Çok mu yoruldun?
Öyleyim.
Ölüsün.
Ha. Çok yoruldum ya. <laughs> Ana! Yavaş yavaş acısı çıkmaya başladı. Ter banyosu yaptık.
Değdi ama.
<laughs> Bak ayaklarım nasıl titriyor. Yemin ederim ben titretmiyorum. Bak, bak. Şuralarım acıyor böyle inerken böyle inemiyorum. Böyle ayaklarım titriyor. Şuraya bir müzik koysak. <laughs> Kalenin hemen altında kale müzesi var. İçinde kaleden kalma böyle eşyalar, paralar, böyle taştan yapılmış paralar var. Fotoğraflar var, portreler var. İşte bazı takım malzemeleri tarzı şeyler var. Neden anlatıyorum, göstermiyorum? Çünkü içeriği çekmek yasakmış videosunu. Ama Google'a yazarsanız içinde ne var ne yok gözüküyor. O da ilginçtir, yasak. Buraya eşyalarımızı bırakmıştık. Şimdi onları alacağız. Siz hayatınızda bu kadar uzun bir geçiş gördünüz mü? Allah, ben ilk defa görüyorum. Upuzun ya. Nasıl bir yaya yolu? <laughs> Daha yolun ortasına geldim, yeşil bitti, kırmızı yanmaya başladı. Burada da şehir içi ulaşımı çok fazla var. Sadece bir manat verip ta istediğiniz kadar yirmi otuz kilometre uzaklıktaki köye bile sadece bir manat, yani on sekiz T L ile gidebiliyorsunuz. Şehrin içi de aynı şekilde. Hatta şehrin içi elli kepik. Dışarı gitmek isterseniz köyler falan bir manat. Şu yapıların güzelliğine bakar mısınız? Çok tatlı, çok değişik ya. Gerçekten yolları, caddeleri, kaldırımları olsun. Çok geniş, çok güzel, çok temiz. Güzel ya, Nahçıvan da çok güzel. Nahçıvan'ın, Nahçıvan'a ayrı bir, yani böyle bakıyorlarmış. Haydar Aliyev Nahçıvanlıymış. Burada doğmuş, burada büyümüş. O yüzden hatta burada müzesi de varmış. İçinde işte kişisel eşyaları falan her şey orada varmış. Kaleden çıktık, otostop çektik. Dayının biri sağ olsun otostopla aldı. Ondan sonra minibüse bindik. Bir manat dediğim gibi yirmi kilometre otuz kilometre gidiyorsun. Sadece bir manat ödüyorsun. Şehir içinde ise sadece elli kepik.
Şimdi Nahçıvan'dan çıkıp Iğdır'a gidiyoruz. Azerbaycan alfabesi ya. Otogara avto vağzal diyorlar. Ya buradaki dolmuşlar hep böyle Sovyet'ten kalmış. Ne kadar tatlı sarı sarı. Bak. Bu araçlar da Sovyet aracı. Burada size herkes yol veriyor.
Nereye gidiyor abi?
Burada da çok fazla araba duruyor ama arabaların hepsi İran'daki gibi taksi genelde. Vallahi otostopta bayağı bekledik. Abiler sağ olsun bizi aldılar.
Burada mı?
Biz sınıra gidiyoruz dedi. Onlar işte gitmiyoruz dedi. Sonra tekrar döndüler. Dediler burada tırlar var. Oralara bırakalım sizi. Sağ olsunlar. Hiç Iğdır arabası geçmiyor buradan, ilginç.
Iğdır Ağabey keçiyor Çəncəl.
Iğdır plakası yok burada hiç.
Ha, yoktur.
Çok güzel buralar ya. Yeşillik. Her yerde bizim Türkçe şarkılar çalıyor.
Aparılırdı onlar.
Bir de alışmış insanlar dışarıya bir şey atmıyorlar.
Hə, hə.
Çöp atmıyorlar dışarıya. Görmedim ay- böyle arabadan dışarıya bir şey.
Abi bizim için tırı falan durduruyor, polisi durduruyor, taksi <laughs> durduruyor. Binin gidin diye. Abi sen git.
Bin git abi. Kendine iyi bak.
Tamam, koy bir nəfər var, onu zəng vururam.
Sen git git boş ver.
İş yoldaşım, o da gəlir gedər.
Sağ olasın. Teşekkür ederiz.
Zəng çatsa gəlsin siz götürsün. Olmasa yox.
Sen git abi git.
Tamam.
Bekleme. Çok sağ ol.
Yaxşı, onda mən
Abi çok
Allah razı olsun.
getdim.
sağ ol.
Sağ olasınız. Sağ ol.
Maşallah maşallah. Bizimkiler mi? Oo.
Nereye nereye gideriz abi? Yok.
Maşin yok.
Kaç manat abi?
Oo. Oradan daha ucuza geldik. Bizim kardeşlerimiz Türkiye'ye akın akın alışverişe geliyorlar bak. Nahçıvan'dan sadece ikimiz çıktık ama <laughs> Nahçıvan'a bir dünya insan var. Kimlik kontrolünde böyle bir dünya insan var, tamam mı? Hepsinin elinde ikişer, üçer, dörder poşet, hepsi dolu dolu. Manatlarla gelip burada alışveriş yapıyorlar. E, tabii bir manat on sekiz T L olunca durumlar böyle oluyor.